Selamünaleyküm. Hayırdır gençler? Buyur bacım, yardımcı olayım.
Merhabalar.
Hayırdır, merhaba. Bir saniye.
Ee,
kırk altı doksan üç e, şu an çekim yapan malum şahısların yanındayım. Anlaşıldı amirim, tamam. Tamam, ben malum bölgeye intikal ettim. Şu an e, malum şahıs bayan, elinde mikrofona benzeyen bir alet var amirim.
evet mikrofon. Hı hı, evet.
Mikrofon değil mi bacım? Eyvallah koçumsun.
Siz bilirsiniz
Var mı senin sabıka kaydın falan?
Sabıka kaydım yok.
Aa, hayırdır, ne dolaşıyorsunuz burada? Emniyete yakın bölge burası.
Evet, e, biz de memur beyle, herhangi bir memur beyle görüşmek istemiştik. Röportaj yapacaktık. Müsaitsiniz herhalde.
Buyurun, ben karakol amiriyim, ben yardımcı olayım bacım.
Peki, isminizi alabilir miyiz?
İstihbaratta çalışıyorum ben. Adım Ökeş, istihbaratta çalışıyorum ben. Polis memuruyum.
Peki Ökkeş Bey, e, Bingöl'de stand-up gösterisi yapılacak Tek Başına adlı. Duydunuz mu, haberiniz var mı?
Konuyla ilgili e, emniyetten gerekli izinlerin alındığını biliyoruz. Yapan genç bir çocuk vardı, şişman böyle bayağı kalıplıca.
Hı hı. Evet, biraz.
Vatanını milletini seven bir genç. E, kendisini takdir ediyorum. Ben de sanata ilgi duyan bir insanım. Aslen Kahramanmaraşlıyım ben de. Sanatla uğraştık ama vatan sevgisi de ağır bastı. Polisliği seçtik. Bir saniye anons var. Aa, amirim, malum şahıs şu anda röportaj amaçlı konuşma gereği duyuyor.
Bekleyin.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. İşlem yapmayacağız amirim, anlaşıldı, tamam. Ee, kusura bakma bacım, şimdi bizde bizde de hiyerarşi var biliyor musun?
Yok, estağfurullah.
Yani sonuçta emniyet teşkilatı olarak biz de belirli sorumlulukları yükleniyoruz. Yani burada Bingöl güzel bir yer. Bingöl'ü seviyoruz. Terör olmuyor burada. Uyuşturucu olmuyor. Kavga olmuyor. Böyle gençlerin sanatla falan ilgilenmesini de ben kendi adıma, e, Bingöl Emniyeti adına da takdir ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum böyle gençlerin. Malum olaylara karışmasınlar. Malum şahıslara, malum bölgelere intikal etmesinler. Bu bizim için en büyük gururdur. Biz onlar için yaşıyoruz. Polisin silahı halkın gururudur yani. Teşekkür ediyorum. Var mı bir isteğiniz?
Peki biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben yine de nüfus cüzdanınızı alayım. Bir G B T'ye bakmam gerekiyor.
Peki e, biz onu bir dakika birazdan şey ayarlayalım.
Ee, tamam alalım biz kimliği. Kamerayı kapatırsan kardeş.
Hı hı.